Ankara'da üç yüz seksen mahallede on ilçeyi kapsayan bir biçimde on binden fazla vatandaşımıza ulaşarak afete hazırlığı etkileyen faktörleri keşfetmeye çalıştık. Bu çok önemli. yüzde altmıştan fazla oranda katılımcımız, ki on bin kişiden söz ediyorum size, bir afet acil durum olursa canı gönülden koşarım, gönüllü olurum, katkı veririm dedi. Bunu biz zaten yaşadığımız bu acı tecrübelerde şu an görüyoruz.
Ankara kentte yaşayan e, yurttaşlarımızın afetlerle ilgili beklentilerini, kuşkularını, kaygılarını ve düşüncelerini öğrenmeye çalıştık. Türkiye ortalamasının çok üzerinde afetler konusunda duyarlılık gösterdiğini, bu konuda farkındalık seviyesinin oldukça yüksek olduğunu, biz Türkiye'nin dört bir yanındaki afetlere hem belediyenin bütün kabiliyetleriyle sahada olmak istiyoruz. Bunu güçlendirici bir etken olarak da afet farkındalık seviyesi arttırılmış, eğitimler almış gönüllü yurttaşların katılmasını umut ediyoruz.